Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Yılbaşında on bin T L'sini neye yatıran ne kadar kazandı? Değerli arkadaşlar, pandeminin etkisiyle dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de piyasalarda bu yıl çok sert hareketler görüldü. Grafiklerle yılbaşından bu yana on bin T L'sini altına, dolara, euroya, gümüşe, borsaya, mevduata, bitcoin'e ve ethereum'a yatıranların ne kadar para kazanabildiğini ve kaybettiğini göstereceğim. Yine iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında yaşanan sert dalgalanmaların ardından iki bin yirmi ikinin Türkiye'de ve dünyada piyasalar için daha olumlu ve sakin olabileceği beklentisi vardı. Ancak pandemi her şeyi alt üst etti. iki bin yirmi yılında T L, dolar ve euro karşısında gelişen ülkeler arasında en çok değer kaybeden para birimlerinden biri oldu. Altın ise sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada en çok tercih edilen yatırım araçlarından biri oldu. Şimdi grafikler üzerinde tek tek bakalım hangi yatırım aracı ne kadar kaybettirdi, ne kadar kazandırdı. Hemen mevduatla başlayalım. Değerli arkadaşlar, mevduat faizleri iki bin yirmi yılı başında yüzde on bir nokta elli üç seviyesinde bulunuyordu. Ve günümüzde de baktığımızda yüzde on üç nokta kırk seviyesinde bulunuyor. on bin lirasını yıl başında yüzde on bir nokta elli üç seviyesinde hazine bonosuna bağlayan bir yatırımcı geçtiğimiz on ay içerisinde yaklaşık yüzde dokuzluk bir faiz kazanmış durumda. Yılbaşında on bin T L'sini mevduata yatıran bir yatırımcı bugün yaklaşık yedi yüz yetmiş T L artıda. Ancak yıllık enflasyonun yüzde on bir nokta yetmiş beş seviyesinde olduğu düşünüldüğünde ve faiz gelirlerinden kesilen stopajla eklendiğinde mevduat yatırımcısı reelde ekside. Yani mevduat yatırımcısı para kaybetti. Yıl içinde Temmuz sonunda yüzde yedi otuz dörde kadar düşen mevduat faizi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın dövize kaçışın önüne geçmek için faizleri yükseltmeye başlamasıyla geçen hafta yüzde on nokta altmış sekize kadar yükseldi. Kısaca mevduat yatırımcısı reelde ekside. Borsa tarafına bakalım. Borsa iki bin yirmi yılı başında bin yüz elli sekiz seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda borsa bin yüz altmış sekiz seviyesinde bulunuyor. Yani oransal olarak artışa baktığımızda yüzde sıfır virgül yetmiş yedi oranında artmış. Borsa yılbaşı seviyesi ile şu anda aynı seviyede bulunuyor. Ocak-Eylül dönemi tüketici enflasyonunun yüzde sekiz virgül otuz üç olduğu düşünülürse BIST yüz endeksi reel olarak yani enflasyondan arındırılmış haliyle yatırımcısına kaybettirmiş durumda. Ancak bu durum endeks açısından böyle. Hisse bazında ise sert dalgalanmalar sonucunda büyük kayıp ve kazançlar sağlayanlar da var.
Borsa İstanbul'a bu yıl rekor düzeyde bireysel yatırımcı ilgisi oldu. Borsa İstanbul'da iki bin on dokuz yılının tamamında yirmi dört bin artan yatırımcı sayısı iki bin yirminin bir Ocak beş Ekim döneminde beş yüz yetmiş dokuz bin artarak bir milyon yedi yüz seksen iki bin beş yüz otuz üçe yükseldi. Düşünün, bu kadar yatırımcı geliyor ve bir yıllık süreçte baktığımızda BIST yüz endeksi yılbaşıyla aynı seviyede bulunuyor. Ve reel anlamda da ortalama olarak yüzde sekiz oranında bir kayıp söz konusu. Kısaca yılın en çok kaybettireni Borsa İstanbul oluyor. İkinci sırada ise mevduat faizi bulunuyor. Vatandaşımız ekonominin gidişatını değerlendirirken bir tür turnusol olarak gördüğü dolar T L'de yılbaşından bu yana artış oranı yüzde otuzun üzerine çıktı. Merkez Bankası son iki yılda yaklaşık yüz yirmi milyar dolarlık kaynak kullanarak kuru tutmaya çalıştı. Buna rağmen kur yüzde otuz oranında artış gösterdi. iki bin yirmi yılına beş nokta doksan dört ile giren dolar T L kuru bugün yedi yetmiş beş seviyelerinde. Kur geçen hafta yedi seksen beş ile rekor seviyeye ulaşmıştı. Grafiğimiz üzerinde bakıyoruz. Yılbaşında beş doksanlı seviyelerde olan dolar kuru an itibariyle yedi yetmiş yedi seviyesinde bulunuyor ve kazanç durumuna baktığımızda yüzde otuz nokta seksen sekiz seviyesinde bulunuyor dolar kuru. Yani yılbaşında on bin T L'si ile dolar alan bir yatırımcı bugün üç bin kırk T L kazanmış durumda. Euro'ya bakalım. Euro yılbaşında altı altmış altı seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle dokuz on altı seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Euro ise yüzde otuz yedi nokta elli dört oranında bir artış kaydetti. Yani yılbaşında on bin T L'sini Euro'ya yatıran bir yatırımcı yaklaşık üç bin yedi yüz elli T L kazanmış oldu. Yılbaşında bin beş yüz on yedi dolar olan ons altın fiyatı bugün bin dokuz yüz on dolar seviyesinde bulunuyor. Üstüne dolar T L kurundaki artış da eklenince altın bu yıl Türkiye'de iyi kazandıran bir yatırım aracı oldu. Ama en iyi kazandıran değil. Sene başında iki yüz doksan T L olan gram altın fiyatı bugün dört yüz yetmiş yedi T L seviyesinde bulunuyor. Yani yüzde altmış beş nokta altmış üç oranında artmış bulunuyor altın gram bazında. iki bin yirmi yılı başında on bin T L'si ile altın alan bir yatırımcı bugün itibariyle yaklaşık olarak altı bin dört yüz elli T L kazanmış durumda. Yine Türkiye'de geleneksel olarak en çok tercih edilen yatırım aracı olan altına talep, T L'de son yıllarda artan değer kaybı ve pandeminin de etkisiyle bu yıl patlamış durumda. Bu nedenle hem altın ithalatı hem de darphanenin altın üretimi rekor seviyelerde seyrediyor bu yıl içinde. Altın en çok tercih edilen yatırım aracı ama altından daha iyi kazandıran yatırım araçları da var. Şimdi onlara bakalım.
Bazı yatırımcılar, özellikle altın severler gümüşü teneke olarak adlandırıyor ve onunla alay ediyor. Bakalım gümüş ne kazandırmış? Gümüş yılbaşında üç kırk iki seviyesinde bulunuyordu ve an itibariyle baktığımızda altı sıfır altı seviyesinde bulunuyor. Yüzdelik kazancına baktığımızda yüzde yetmiş yedi nokta on iki oranında kazandırmış gümüş. Yani sene başında gümüşe on bin lira yatıran bir yatırımcı yedi yüz yetmiş T L kazanmış durumda an itibariyle. Gümüş demek ki teneke değilmiş, değil mi arkadaşlar? Evet, gelelim kripto paralara. İlk kripto paramız Bitcoin. Bitcoin kripto paraların lokomotifi, kripto paraların atası. Şimdi değerli arkadaşlar, iki bin yirmi yılı başında Bitcoin yedi bin dolar seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda Bitcoin on bin yedi yüz otuz seviyesinde bulunuyor. Artış oranına baktığımızda Bitcoin'deki artış oranı yüzde elli iki nokta doksan altı seviyesinde bulunuyor. Bakın, Bitcoin'deki artış oranı yüzde elli iki nokta doksan altı seviyesinde bulunuyor. Elbette bu dolar bazında böyle, yani dolar bazında Bitcoin yatırımcısına sene başından şimdiye kadar yüzde elli iki nokta doksan altı oranında kazandırmış durumda. Şimdi bunun T L bazında ne kadar olduğuna bakalım. Bu grafikte Bitcoin'in T L grafiği, T L bazında Bitcoin iki bin yirmi yılı başında kırk bir bin dört yüz on beş T L seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda seksen üç bin dört yüz yetmiş yedi seviyesinde bulunuyor. Artış oranına baktığımızda yüzde yüz iki oranında bir kazanç sağlamış Bitcoin. Yani on bin lirasını Bitcoin'e yatıran bir yatırımcı yine on bin lira kazandı. Toplamda yirmi bin T L'si oldu. Peki Bitcoin mi en çok kazandıran yıl içinde? Bakalım altcoin'lerden en önemlisi ve öncü olanı Ethereum ne kazandırmış onu görelim. Ethereum iki bin yirmi yılı başında yüz yirmi altı dolar seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda üç yüz kırk altı dolar seviyesinde bulunuyor Ethereum. Yine Ethereum'daki artış oranına baktığımızda artış oranı yüzde yüz yetmiş beş seviyesinde. Bu dolar bazlı böyle. Bakalım T L bazlı durum nasıl? Bu Ethereum'un T L grafiği. Ethereum iki bin yirmi yılı başında yedi yüz elli dokuz T L seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda iki bin yedi yüz yedi seviyesinde bulunuyor. Yani artış oranı, artış oranı ise yüzde iki yüz elli yedi seviyesinde bulunuyor.
Bu da şu anlama geliyor. on bin lirasını Ethereum'a yatıran bir yatırımcı yaklaşık yirmi beş bin yedi yüz lira kazanmış durumda. Yani on binde ana parayı eklediğimizde Ethereum'a parasını yatıran bir yatırımcının hesabında an itibariyle otuz beş bin yedi yüz T L'si bulunuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi elbette başka altcoin'ler var. Onlarda kazanç oranları yine yüksek. Yine borsada bahsettiğimiz gibi BIST yüz endeksinde kayıp var ama hisse bazında çok kazandıranlar var. Aynı zamanda hisse bazında çok kaybettirenler de mevcut. Bu çalışmada yapmış olduğum kıyaslama genel itibariyle böyle değerli arkadaşlar. En çok tercih edilen yatırım araçlarını ele aldım. Bu şekilde durum böyle görünüyor. Yine Türkiye'de kripto paralara karşı olan ön yargı oldukça azaldı. Yatırımcıların kripto paralara ilgisi büyüdü. Geldiğimiz sürece kadar merkez bankalarının bastıkları paralar ve önümüzdeki süreçte para basmaya devam etmeleri, dünyada reel faizlerin eksi seviyede oluşu, ülkelerin teşvik paketleri açıklaması, dünya rezerv parası olan doların erimesine neden oluyor. Burada da yatırımcılar güvenli liman araçlarından olan altın ve gümüşe yöneliyorlar. Aynı zamanda sınırlı varlık olan kripto paralar da tercih ediliyor hem ülkemizde hem de dünyada. Yine şunu da unutmayın, tek yatırım aracında durmak riskli. Bu yüzden sepet yapmanızda fayda bulunuyor. Çünkü bir yatırım aracı aşağı giderken diğer yatırım aracı yukarı çıkarak buradaki portföyünüzü dengeliyor. Daha fazla zarar etmemenize yardımcı oluyor. Bu yönüyle mutlaka sepetinizde en az üç tane ürün olsun. Son olarak şunu da unutmayın, yatırımda çeşitlilik ve doğru karar kazandırır. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.